Güzeldi. Fenomenlerin arabaları. Bekliyorum abicim seni de benim videoma. Ama benim araba işimi göstereyim, millet şey diyecek. Oo siz işte siz o cellat dediniz bindiği arabalara bak. Cellat dediniz. Ya evet. TikTok editleri yazma be. TikTok editleri ne demek? TikTok editleri. Ne demek TikTok editleri? Aa, asla istemem. Oha. Bu kadar da yok. Oğlum. TikTok editleri yazıyorum, sadece aynı şey çıkıyor. TRT'ler komik edit. Oğlum hep aynı editler. Hayır hayır, asla yapmam. Oha be kardeşim, nasıl fotoğraflar koymuşsunuz? Oha, VS atmışlar bir de. VS atmışlar, VS atmışlar. Oha. Çok ayıp. Ama bilemedim. Cellat TikTok editleri yazsam ne çıkar acaba? Hayır, saçma benden onu izle diyor. Benim TikTok videolarım koyulmuş. Bu var. Oğlum saçma mı bu izleme? Aa kendim, gene kendim. 5 ay. 23 yıl. Oha be kardeşim. 5 yıl. Bence 2-3 yıl okey. Sen bizi koru ya.
Sonuna kadar çenemi.
<laughs> Oh, oh, nerede o eski yayınlar falan diyor. Asla izlemem öyle şeyleri. Şeytan nazar boncuğunu düşünürsün yani. Reis bizimkileri izle. Reis canımın içi kurban olduğum. Hangisini izleyeyim söyle. Oğlum saat 12.30 oldu bu arada. Farkındasınız değil mi?